Niye aydınlık hava gecenin bu saatinde? Neden kararıyor gözlerim, duymuyor kulaklarım? Neden kan sıçramış üzerime? Elime değdi bir el, ürperdi vücudum tel tel. Dokundum, almadı aklım. Neden ölsün ufacık çocuk dedi vicdanım. Sardım, sarmaladım, koştum, durmadan uzaklaştım. Gözyaşım sel oldu, taştı, kalbim taş oldu, kaldı. Üstümde bir çocuğun kanı, Tanrı'dan tek isteğim beynimde çalkalandı. Vurulup düşsem yere, canım acımazdı. Toprağı yıkık harabelerdi, yorganı kandı. Dünyanın ömrü böyle azaldı. Kör olsun gözlerim, görmeyeyim bu azabı. Vurun beni kalbimden, artık yaşamaya değmez. Ölüm doğmuş şafak vakti, çoktan başlamış kıyamet. Aktı ufacık çocuktan damla damla kan, örtün üstünü, öldü istikbal.